Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Smash Hit'in ikinci bölümünü ve hoş geldiniz abi. Bugün abi Smash Hit'i çekeceğim ama hemen birazcık şeydir. Neydi? Yatacağım zaten birazdan. O yüzden yarın okul var ya abi. Şimdi hemen başlayalım. Smash Hit'imize başlayalım. Niye 23'te başladık ki? Normalde 24'le başlıyorduk. Ne yapayım? Yapmışım yanlışlıkla. Zaten ilk başta böyledir. Biliyorsunuz zaten Smash Hit'i. İki top, iki cigara <laughs> ya arkadaşımın cigara falan diyorum. Üç cigara olur muyuz acaba? Abi! Aa, attı. Üç cigara. Evet, zaten yatacağım. Evet abi, başlıyoruz. Evet, atıyoruz. Güzel.
Ne oynuyorsun?
Smash'ta oynuyoruz Eren.
Kaçıncı bölüm? İkinci bölüm mü?
Evet. Aa, bir cigara.
<laughs> Bir tane gül atıyoruz. <laughs> Neyse. 3 niye 1'e düştü?
Üçte evet, üç cigaraydı. Abi bir tane
Aa, bu kullanmana gerek yok.
sigara var abi bir tane. Biz ona cigara diyoruz abi. <laughs> Abi
Neyse kalmayayım ben.
Zaten Eren ne yiyorsun?
Hiçbir şey.
Zaten Eren zaten hemen yatacağız değil mi Eren?
Okul var yani.
Eren
Tatilin son günü. Siz tatilde ne yaptınız? Yorumlara yazın. Tatilde ne yaptınız? Böyle güzel, belki tatile gitmişsiniz.
Abi! İki cigara Eren, iki cigara.
Evet. Neyse hadi. Top
Ya bir cigara.
Arkadaşlar güllerle biz cigara diyoruz. Neyse ben gidiyorum.
82 tane topum var.
Tamam gidiyorum ben. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Eren'in söylediği gibi kanala abone olmayı unutmayın. Çok emek veriyoruz buraya. Hile ustasını izlemeyin. Bizi izleyin. Evet abi. Abi. Ha. Atmışım. <laughs> Neyse aklıma cigara falan takıldı ya abi. Hiç de şu aralar yanmadım ha. Dur ya nezar falan diyecek.
Abi zaten şu an akşam saat kaçmış? 9.30. 9.30 10'a geliyor. Ay yanma, yanma, yanmayacağım dedin, yandım işte. Evet, atıyoruz. Evet, ultimiz de geldi. Devir şunu. Checkpoint 2'ye devirmemiz lazım. Point. Oy ne güzel attık. Oh. Oy. Her yeri kırıp döktüm. Checkpoint 2. <clears throat> Cigaralarımız bitmesin. Evet, 2 cigara. Abi 2 cigara atıyoruz. Aa! Neyse zaten onu kaçırsak ne olacak? Hadi. 2 cigaramızı attık. Şunları da atalım. Evet abi. Evet, 3 cigara. Ne güzelmiş lan 3 cigara atmak. 4 cigara. Şu anda 86 tane top kastım. 4 cigarayla ooo 5 cigara. Abi 5 cigaraya ulaştık. 106 top yaptım. Sonunda hiç yapamadım. Sayısı topu 106 idi. Bunun da galiba iyi prolar oynarız. Abi bir cigaraya ne oldu? Ben bir yere çarpmadım, bir cigaraya düştüm. Böyle bir bug oldu. Smash Hit'te şu anda ikinci bölüm. Uzun zamandır zaten çekmiyoruz. Siz istiyorsunuz Smash Hit. Seviyorsunuz herhalde. Oo! Oh.
Abi. Ha, ultiyi buldum. Abi. 56 tane topum kalmış. Aa, vuramadım. Hadi vuralım vuralım vuralım. Hop. Checkpoint 2. Ha dur, daha 2 değil. Diğer sonraki bölüm. Diğer sonra 2. Diğer sonra 3. Checkpoint 2 miydi yoksa 1 miydi? Arkadaşlar kaç yorumlara yazın. Unuttum ben. Cigaralarımız şu anda dolsun. Burada iki tane. Aa! Abi Eren de öyle söylemişti. Ultilerim eğer böyle boş boş kalırsa şey oluyormuş. Neydi ismi? Bir anda mallık gibi kayboluyormuş. Böyle bir mallık oluyormuş. O yüzden bütün ultilerimi kullanıyorum. Bütün şu anda camların içinden geçtim. 83 topum var. Evet. Abi. Çok sinir oldum ha. Abi bir tane bari bir tane vurayım. Yani tamam, bir tane vurdum. Bak dıştan vurursam böyle vurursam çok iyi olur. Düşürdüm böyle. İçten vuracağım abi. Evet. Oo, oha! Nasıl düşmedi lan? Galiba benim mallığımıydı. Abi bu mallığım bitmeyecek mi? Nasıl düşmüyor ya? Abi! Yeter. Yeter kardeş. Düşmüyorsa ben düşürürüm seni. Abi çok pis bok ettik ha. Oha. Abi en zor, en zor. Hatta en zor değil. Ona Emir Eymen zor, zor, zor olanları bitirir. Abi bu ne? Ben bitiremem en azından. Demek ki Eymen zor olanları bitiremezmiş. Bu da benim ilk konseptim. <laughs> Abi benim konseptim yok ki. Dozer. Özelleri kırdım. Keşke burada bütün toplarım gitmeseydi. Enayi gibi bütün toplarım gitti. Neyse burada kendimize 5 tane top kasıyoruz. Oo! 19 ne lan, 20 olsaydı. 22, 26, 30. Abi! Kırdık şunu da. Dur, oha, o neredeyse 10 dakika oldu. Abi. Vur. Neydi? Ultilerim var. Kır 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 kır. Açtım şuraya checkpoint 4. Abi bak burada da yanarsam videoyu bitiriyorum. Uyuyacağım çünkü. Abi uyuyacağım uyuyacağım. Ne kadar zormuş ya checkpoint 3. Checkpoint 4 herhalde. Evet, checkpoint 4. Evet, şu anda bu kapıların hiçbirine değmedim. Aa ben bak burada yanmıştım. Ben burada yanmıştım. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Seni çok sevmiştim. Oğlum hiç sevmemiştim seni. Oğlum. Hiçbirisine değmedi. Evet arkadaşlar, bugünkü Smash Hit'imizin videosunun sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bak çıkma partilerden çok like istiyoruz ve görüşmek üzere ve bay bay.